Şimdi ben evlensem bizde yatıya gelmez misin kan?
Oo, Allah muhafaza.
<laughs> Niye?
<laughs> İstemem. Evim var, barkım var.
Oturmaya
Oturmaya bir saat gelir mi öyle?
bir saat mi?
He, rahatsız etmeyeyim.
Fazla gelmezsin. Gelinle fazla muhatap olmaz mısın?
Olmam samimi öyle. Kızar çünkü. Aman geldin der. Büyü mü yaptın der, bir şey yaptın der. <laughs>
Ay, içiniz bak bak fesat. Niye desin ya?
Aa, der der. Sen de diyebilirsin.
Herkes kendi evinde mi?
Tabii.
Evi o evin olmasa ne olacaktı?
Var.
Ha, olmasa.
Var.
Olmasa.
Kocam onu bana aldı.
Babam hep seni düşünmüş zaten.
Tabii.
Ha?
O erkek dedi. Vallahi. O dedi limon satar parasını kazanır der.
Benim için. Ama ne demiş sana bir gün?
Ne dedi?
Bu Aydın bak daha gençtim 18, 19, 20. Ne demiş? Bu Aydın hiç benden para istemiyor.
Evet.
Ne dedi söyle.
Hiç dedi, hiç Aydın dedi ya.
Ben gençliğimde hiç para istedim mi baba?
İstemedim vallahi.
Hep çalışmadım mı?
Hep sen bana bize alırdın.
Hayır, hep çalışmadım mı?
Televizyon.
15'te de 16'da da gittim şey yaptım.
Çıngır.